Gençlerin çoğu, dün yine sosyal medyada izledim. Yarısından fazlası Türkiye'de antidepresan ilaçlar kullanıyorlar.
%70 artmış satışı.
Daha yaş 16, 17.
Yani ismi söylemeyeyim. Ya çözüme bak. Al. Yani ya çoğu da plasebo dediğimiz, yani faydası olmasa da alınıyor.
Nedir bu?
Bak alalım diyorlar. Birbirlerine benim ismimden çok kendi o ilacın ismini biliyorlar.
İşte onu diyorum.
<laughs>
Yani direkt ilaca yüklenmek de gerekiyor mu?
Evet. Çok kimyasal madde Ayten Hanım.
Değil mi?
Her ilaç kimyasal madde. Prospektüsü açtığınızda hiç kimse bakıyor mu?
Evet.
Kontrindikasyonları bir bakarsanız ilacı almazsınız.
Ya.
Kimyasal madde veriyoruz çünkü. Ama ehem mühim olayından ilacın faydası, zararı çok az olduğu için o ilacı alınca tedavi oluyor denemeler ve araştırmalar sonucunda. Ama ne olursa olsun dünyada iki tane ilaç var. İsmini söylemeyeyim. Şu anda gençlerin aldığı.
Evet.
Soruyorum, ben bunu alıyorum diyor. Şimdi orijinali bu ilaçla beraber bilmeyerek zararlı olan o maddeyi içiyorsa, sağlığa zararlı olan, ne bileyim şoförlük yapıyorsa, taksi sürüyorsa, o kadar tehlikeli ki dikkat olayı falan bitiyor o ilaçlarda.
Değil mi? Değil mi? Ya zaten ben de onu anlayamıyorum şimdi Sayın Afşin. Gerçekten siz de doktorsunuz. Şimdi ilaçlar var. Ben ilaç içmemeye hiç içmedim zaten. İlacın iyisini bilmem.
Keşke hiç içmeseydiniz.
Hani grip olduğumda böyle artık mecburen hapşırmayı kesen küçücük minnacık mercimek gibi yutamıyorum zaten.
Evet. Evet. Evet.
Bir de şey oluştu bende, panik oluştu. Şimdi çocukken ilaçlarımı alıyorduk, bakıyordum. Önce yan etkilerini okuyordum.
İşte ne kadar ya.
Şimdi okuyunca bu sefer o ilacı hiç içesim gelmiyor.
İşte onları okumayın diyor. Yani onları okursa <laughs>
Diyorum ki bunu okursam bu sefer bunlar olacak diye çocukluktan beri ilaçlara karşı inanılmaz bir şeyim var.
işte reçetelerde bir şey söylüyor, yazıyor ama doktorunuzdan tavsiye alıp kullanın diyor. Allah'tan o satır var.
Evet, evet.
Yani doktor durduğu yerde
Vallahi <laughs> mümkün olduğunca içmiyorum.
içmeyin. Yani şöyle, gerekli olan bir ilacı, yani gerekli olduğu zamanda içmeniz lazım.
<laughs> İçmiyorum. Tabii bir kalp hastasıysanız, bir böbrek hastasıysanız yani mecbur.
Sen şimdi bizde rasyonel ilaç kullanış şeyi bakanlık hep hala devam ediyor.
Evet, evet.
Bizde eskiden, şimdi antibiyotiği biliyorsunuz reçetesiz vermek yasaklandı. Doğru yapıldı. Bir çocuk hastalandı mı yapıştır penisini. <laughs>
Evet, bir de o var. Yani bir de o var. Hemen antibiyotiksiz geçmez.
Yani aileyi antibiyotik şeyi olduk. Bu sefer mikrop ona direnç sağlıyor.
Evet,
Gerçekten ihtiyaç olduğunda o antibiyotik faydalı olmuyor.
değil mi?
Yani gerekli zamanda gerekli ilacı alın, gereksiz olarak da ilaç almayın.
Doğru.